Hearts of Iron'dan nasıl tanıştın? E dört sayesinde. E dört e, ilk sezonlarını oynadım ben. E dördün ilk sezonlarında çok kötüydü oyun. Yani Osmanlı ile falan oynuyordum. Hani o kadar kötü bir oyundu ki ilk başta E dörtle başladı benim maceram. Sonrasında Hoi dörde biraz geç girdik. Yani ilk çıktı. Ondan sonrasında eee, bu E dördün ilk mantığı neydi biliyor musunuz? E dört oynayanlar bilir. Abi her kaleyi siciliyordunuz. Yani aklına gelebilecek her toprakta kale vardı ve siciliyordun.
Her toprak kaleydi.
Ve bir yıldan fazla sürüyordu her toprak. Kafayı yedirtmelik. <laughs> O zamanlar soğumuştum. Sonra geri ısındı falan filan. Ama ısındığım zamanda da gene o siç muhabbeti vardı. Ha, o sonrasında Hoi dört oradan işte.
E dördün en güzel sürümünde neydi biliyor musun?
Ha.
Şu Fransa ilk birleşti. Kale sicleme olayı, normal kaleler geldi. Bir de hani üstüne bir de kolonileri getirdiler ya aynı güncellemede. O en güzel güncellemesiydi.
Ya Hoi şeyin E dördün ve Hoi dördün güncellemeleri her zaman oyunu daha iyi bir yere getiriyor.
Oyun oyun evi.
Ben bunu savunurum. Yani bu illa şey değil.
Sonuncuyu ben sevmedim ama. Hani en böyle kral D L C oydu biliyor musun? Böyle kolonileri molonileri getirdi ya. Fransa birleşti.
Yani olabilir. Ben şeyi de çok sevmiştim. Bu e, topraklardan o mission'lar gelmişti ya. O mission muhabbeti geldiği zaman çok sevmiştim.
Aynen.
İlk başta normalde mission yok. Görevler vardı. O mission geldiği zaman çok sevmiştim oyunu. Enes, e, kademe bir abone olmuş kulübe hoş geldin. Senin için çok sağ ol.